Şu son günlerde akran zorbalığı çok fazla olmaya başladı. Akran zorbalığı yapan çocuğa, yani ergene veyahut da e, zorbalığa uğrayan e, ergene neler yapabiliriz?
Şimdi zorbalık, zorbalık, zaten bunu işlemiştik. Zorbalık kendisi bir sorun zaten, tamam mı? Ve genelde de yine zorbalığı güvenli bağlanmaya sahip olmayan çocuklar yapar. Güç elde etmek için yapar. Ergenlikte bu biraz daha artar. Neden artıyor biliyor musunuz? Ergenlikte biraz önce ne dedik? Hiyerarşi olan toplumlarda ergenlik daha uzun. Çünkü insan insanda e, hiyerarşik bir yapı vardır. Doğru mu? Ki bizim gibi toplumlarda, kolektivist toplumlarda hiyerarşi daha da güçlüdür. Neden güçlüdür? Ee, mesela biz hemen sorarız ya, ne iş yapıyor? Nerelisin? Değil mi? Bunları sorarız çünkü insanların statüsünü anlamaya çalışırız. Statüye göre saygı duyarız. Tamam mı? Lisede de bu statü algıları açılır. Mesela yedi yaşındaki çocuk, ya o başbakanın oğlu ben onunla oynayamam demez. dört yaşında, beş yaşında hiç demez. yedide belki biraz öğrenir de. Ya da bu yedi yaşındaki şey, ay bu işte babası bunun fakir ben bununla oynamayayım demez. Tamam mı? Hiyerarşik yapıyı büyüdükçe öğrenmeye başlar ve bu on ikiden sonra daha da belirginleşir. O zaman statü kazanmanın yolu olarak da zorbalığı kullanır. Güç kullanır. Aslında bazı çocuklar da şunu kullanır. Okulun en iyi öğrencisi olmak, sporcu olmak, tiyatrocu olmak gibi gibi şeyleri kullanır. Ama benim burada önerim şudur. Özellikle on iki yaşından sonra çocuklar istesek de istemesek de insanlar hiyerarşik ve statüye karşı algıları açıktır. Bütün toplumlarda açıktır. Kolektivist toplumlarda daha fazladır. Eğer bir toplumda güce dayalı statü kazanıyorsa bu zorbalığa girer. Ama ne yapabilir? Çocuk kendi kapasitesini geliştirerek aslında bir statü kazanabilir. Evet. Buyurun.
Hocam merhabalar. Ee, o zaman e, ergenlikte arkadaşlıkta akran e, ilişkisi nasıl olmalıdır? Mesela e, arkadaşlık ilişkisi kuramayan ergenlere ne tavsiye edebilirsiniz?
Şimdi arkadaşlık ilişkisi kuramıyorsa neden kuramaz? Düşünelim, niye kuramaz? Şimdi siz orada oturuyorsunuz. Tamam mı? Şimdi ben geleceğim, size merhaba diyeceğim.
Şimdi ama benim özgüvenim düşük. Aklımdan ne geçer? Ben merhaba dersem ne geçer aklımdan? Bana cevap vermez. Beni tersler. Değil mi? O zaman benim en büyük korkum nedir? Yargılanma korkusudur. Hangi çocuklarda yargılanma korkusu olur? Annesi babası tarafından evde yargılanan, çok hata bulunan çocuklarda yargılanma korkusu olur ve bu çocuklar ilişki kurmakta zorlanır. Veya diyelim ki siz çok ünlüsünüz. Tamam, ben herkesle normal ilişki kuruyorum. Siz çok ünlüsünüz. Şimdi yanına gideceğim. Merhaba diyeceğim. Aklımdan ne geçer? Yargılanma korkum da çok olmasın diyelim. Ne geçer aklımdan? Korkum varsa ne, hangi korku geçer? Ya ben kimim de bana selam verecek?
Önemsemeyebilir.
Önemseyemiyor. O zaman özgüvenim düşükse, çok yargılanıyorsam ben işte ilişki kurmakta zorlanırım. Bunun temelleri de anne babada atılır. Buyurun.
Hocam, şu anda ergenlerin en büyük sorunlarından biri olan diye gözlemliyorum teknoloji bağımlılığı. Ee, Teknoloji bağımlılığı olan çocukları e, bir kısıtlama konduğunda e, gerginleşiyorsa bunun önüne nasıl geçebiliriz? Nasıl bir sınırlama koyabiliriz?
Evet. Şimdi özellikle e, benim eğitimci arkadaşlarım aradı beni geçen gün ve bir oyun varmış. E, ve bu oyun e, çocukları hem korkutuyormuş hem istismar, cinsel istismar oraya kadar gidiyormuş. Buradan velilerimizi de uyaralım. E, çocukların hangi oyunları oynadıklarının farkında olsunlar. Eğer çocuk zaten teknolojiye bağımlıysa hayatında onu hayata bağlayan bazı şeyler eksiktir. Annesiyle babasıyla ilişkisi zayıf olabilir. Hayatta herhangi bir şeyde kendini yeterli hissetmiyor olabilir. Anne baba çok baskı hissettiği için özerkliği bastırılmış olabilir. Ee, herhangi bir şeyde bir e, beceri gösteremediği için oyunda uzmanlaşma ve statü kazanma derdinde olabilir. Onun için ne eksik ona bakmamız lazım. Sınırlamalar işe yaramaz. Daha da arttırır, şeyi arttırır, çatışmayı. Onun için biz ne istiyoruz? Biz teknoloji kullansın ama kaçış olarak değil, bir şey üretmek için kullansın. Üretim odaklı teknolojiye geçsin istiyoruz. Tamam mı? Sizin de sorunuz vardı sanırım. Evet.
Ergenlik döneminde arkadaş görüşleri neden çok önemlidir?
Şimdi tabii beden değişiyor ya, normların dışına çıktığını düşünüyor çocuk, yargılanacağını düşünüyor.
Ee, arkadaş görüşü neden önemli oluyor? Anne babadan ayrılma başlıyor. Aslında iki yaşla ergenlik aynı şey. İki yaşta da ayrılma var, ergenlikte de ayrılma var. İki yaştaki soruna ne diyoruz? İki yaş sendromu. Ergenliğe de ergenlik sorunu diyoruz. İkisi de sorun olarak karşımıza çıkıyor. Neden? İkisinde de ayrılma var. İki yaşında ne var? Çevreyi keşfetme var. Ergenlikte ne var? Yetişkin rolü kazanmak ve diğer insanlarla ilişki kurmak var. Diğer insanlarla ilişki, işte an, e, anne baba ona itiraz ediyor. E, kendi akranlarının görüşleri daha önemli hale geliyor. Çünkü onlarla bir sosyal yapı kuracak. Onların arasından birisiyle evlenecek, ilişki kuracak. Onun için e, arkadaşlık e, görüşü çok önemli hale geliyor o dönemde. Şöyle bir soru sorayım size. Bir de şöyle bir şey önemli geliyor. Sadece arkadaş kabulü değil, anne ve babadan ayrıldığını ispatlamak da önemli hale geliyor. Siz on altı yaşındasınız. Annenizin okula gelip öğretmeninizle bir konuyu konuşmasını, işte arkadaşınızla bir sorun yaşıyorsanız onu çözmesini ister misiniz? Niye? Benim öyle ismini vermeyeyim, ünlü bir arkadaşım var. Bana diyor ki, ya diyor çocuğum okula gitmesini, gitmemi diyor, gelmemi istemiyor diyor. Ben diyorum ki ya sen benim annem olsan her gün okula gel isterim aslında. Değil mi? Yani, e, he? Evet, küçük düşmekten korkuyor. Ne, neden küçük düşecek? Millet diyecek aa, e, ne onu, ana kuzusu. Hala anne babadan ayrılamamış bu. Ana kuzusu diyecek. İşte o ergenlikte anne babadan ayrılma, diğer arkadaşlarının düşüncesi çok önemli hale geliyor. Buyurun, sizin sorunuz.
Hocam, ergenlik döneminde ergenlerin meslek seçimleri var biliyorsunuz. İlgi çekici olan meslekler var da hani e, bu ergenlere meslek seçimi konusunda nasıl yardımcı olabiliriz?
Evet. Ben mes- olaya meslek olarak bakılmasına karşıyım. Yani meslek olarak bakılsın da temelini doldurmak lazım. O da şu. Çocuğum şu olsun, çocuğum bu olsun, bunu yapsın, bu okula gitsin, bu bölüm okusun değil. Olay şu. Benim çocuğumun içindeki cevher ne? Bu çocuk neyi iyi yapıyor? Neyde başarılı? Diğer insanların zorlandığı, benim çocuğumun kolay yaptığı ne var? Değil mi? Bazı insanlar için bazı şeyler çok kolaydır, bazıları için zordur. Bunu nasıl geliştirecek? Ve ileride bu becerilerle ne yapacak? Bu yapacağı şey bir mesleğe uyuyorsa süper. Uymuyorsa uymak zorunda değil, onu yapacak. Sonra da, sonra da insanlara nasıl fayda sağlayacak? Yani okul, kariyer, meslekten çıkıp Çocuğuma odaklanıp çocuğumun yaşamda hangi becerileri hayata geçirerek anlam yaratacağına odaklanmam lazım. Yine iki üç sorum var.
Aslında size sormak istediğim çok soru var hocam. İki tane ergen olunca evde olmuyor.
Size üç çocuk, iki ergen.
Yardım gerekiyor, yardım istiyorum. Hocam e, sorum şöyle. Öfke ve hani stres atakları geçirdiği zaman nasıl tepkiler vermeliyiz?
Şimdi şöyle, çocuk öfkelendi mi? Zaten duygu devinimi yaşıyor. Duygu yoğunluğu var, öfkelendi. Biz de öfkelenirsek ne olur? Çatışma olur. Artı çocuğun öfke duygusunu daha da tetiklemiş olurum. Ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum? O öfkelendiğinde ben sakin kalayım ki o benim güvenli alanımda öfkesini yaşasın. Ağlıyorsa sakin kalıyorum, empati duyuyorum. Öfkeliyse öfkesini ifade etmesine izin veriyorum, anlamaya çalışıyorum. Yani aynı anda iki tane üst düzey öfke krizi yönetilemez.
Hani biraz kişisel olacak ama ben diyorum hani sinirin geçti mi? Geçtiyse yanıma gel. Geçmediyse gelme konuşmak için. Odanda bekle diyorum.
Mantık doğru ama söylem biraz e, empati yok gibi söylemde. Söylem, yani bunu biraz empatiyle anlamaya çalışıyorum. Senin öfken ne, ne kızdırdı, seni ne sinirlendirdi, ben nasıl destek olabilirim açısından ele almak lazım. Evet, son soru olsun bu.
Hocam, ergenlik döneminde spor yapmak ne kadar önemlidir?
Aa, çok önemli. Çünkü neden çok önemli? Biliyorsunuz ergen çocuklar da çok yemek yer. Çünkü e, şimdi birden on sekize kadar baktığımızda en hızlı büyüme ne zaman oluyor diye baktığımızda e, bir ikide çok hızlı büyüme oluyor, değil mi? Bir de ergenlikte fazla büyüme oluyor. Duygu devinimi var. Bunu, bunu sporla mutlaka yönetmesi lazım. Agresif davranışlar var, sporla yönetmesi lazım. Onun için ben olsam okullara bile günlük iki saat beden eğitimi dersi koyarım. Onun için çok önemli. Evet, bugün ergenliği konuştuk. Ergenlik evrenseldir ama ergenlik sorunu değildir. Çocuklarda inanılmaz bir duygu devinimi yaşanır ve bu da geleceğe hazırlıktır. Anne baba bunu bir çatışma değil, bir sorun değil, fırsat olarak görmesi lazım. Empati duyması lazım ve zihninde hep şu olsun. Ben çocuğumu geleceğe hazırlıyorum. Bu dönem, o dönem fırsat, destek çıkayım desin.